Yapılan bir hizmet var. Bu hizmet tamamıyla yapılmıyor. Diyelim ki daha önce döşenen parke taşları tekrar sökülüyor. Bu ikinci bir masraf. İkinci bir husus, bugün doğalgaz döşenmiş. Adamlar gelip tamamına, yani tamamen yaptıkları işin sonuna kadar gitmiyorlar. Bugün etrafı yarım yamalak bırakmışlar. Hani keza bu durumda mesela aynı şekilde TEDAŞ da öyle, yaptıkları bir işi tamamıyla erdirmiyorlar sonuna. Sonra işte bu şekilde millet mağdur oluyor. Bugün çamurdur, balçıktır, ne bileyim araba geçiyor, arabalardan kaçıyoruz. Her taraf böyle bir nevi mayın tarlası olmuş. Her taraf çukur çamur yani. Bugün köyde yaşasak bu pislikten daha iyidir bizim gözümüzde. Hani eğer ki bir görev, bir iş veriliyorsa o gereğinin yani güzel bir şekilde yapılmasını biz arz ediyoruz. Yani yetkililere sesleniyoruz, buraya bir çare bulsunlar. Bu şekilde yarım bırakmasınlar.
Biz bu durumdan şikayetçiyiz. Eve gidemiyoruz. Evimiz hepsi çamur oluyor. Sokaklar böyle, arabalar gelemiyor. Gelen arabalar yanımızdan geçerken üzerimize çamur atıyor. Yani bu devlet niye var? Yani tamam diyorlar, devletiz diyorlar. Bir kuruş bir şey yaptıkları yok. Biz bu durumdan şikayetçiyiz.